Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Senenin ilk narını
Hay senenin ilk nerede? Anadolu'dan gelmiş nar yiyoruz.
Anadolu'dan. <laughs> Nereden getirdin, aldırdın Rüzgar? Nereden getirttirdin bunları?
Anadolu.
Anadolu'dan mı? <laughs> Anadolu'dan getirttirdin.
Bir de Anadolu'ya özel bir şarkım var. Adana'ya gidek mi?
Ee, şalvarından giy.
<laughs>
<laughs> Bu kimin şarkısıydı? He? Kimin şarkısıydı bu? Bunu kim söylüyordu?
Yengem.
Yengen kim senin?
Yukarıda.
Bahriye yengen mi? Söyle bakalım Bahriye yengenin şarkısını.
Adana'ya gidek mi? Şalvarından çek mi? Hele kardeş gel gidek.
Gidak gidak ben gidak.
Gide gide gel gide. Kale kardeş gel gide.
<laughs> Rüzgar, Anadolu'dan gelmedi bunlar bir kere. Perşembe pazarından aldık. <laughs> Hadi itiraf et Rüzgar. <laughs>
Ya ben senin.
Oldu o zaman. Ne diyoruz arkadaşlarımıza?
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın.
Rüzgar'ın gözlerinden uyku akıyor. Yesin narını yatsın aşağı.
Bay bay.
<laughs>
Saat üç mü ne?
Yok canım. <laughs> Bayağı sallamasyoncu oldu bu şimdi. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.
Bye. Bye.